Sevgili YouTube, sevgili Facebook, herkese merhaba. Bugün sizlere başta da görmüş olduğunuz üzere İhlas Armutlu Tatil Köyü hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Burası çok eski bir tesis. Yanılmıyorsam 2004'lü yıllarında tamamıyla kullanıma açılmış olan bir tesis olması lazım. Belki çoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler varsa onları buradan tekrardan bilgilendirelim. Kendi bildiğimiz kadarıyla tabii ki de kendi yaşadığımız, bildiğimiz ortama göre tabii ki de bu yorumları yapacağız. Neden böyle bir video? Çünkü YouTube'da birçok video var aslında ama tam olarak aklımdaki ne yakın bir kaynak bulamadım. Birçok yeri inceledim. Şikayet var. Facebook grupları, özellikle bu tarz İhlas Armutlu Tatil Köyü gibi devre mülklü sistemlere sahip olan kullanıcılar genellikle orta yaş segmentinde oluyor. Yani 20 ile 30 arasında buranın sahibi olan insan sayısı çok az. Devre mülk sahibi için konuşuyorum. Daire satın almalardan bahsetmiyorum. O yüzden ben de bu videoyu çekmeye karar verdim. Dediğim gibi, çünkü ben buraya işte 2004-2005'ten beri gidiyorum. Çocukluğum neredeyse her yaz Temmuz aylarında burada geçti. Hemen hemen her köşesini, her noktasını, işte geçmişten de gelen hatırladığım kadarıyla çoğu şeye hakim aslında. Fakat bu 2025 Temmuz'da şaşırmış. Yani gerçekten bulunduğu bölge eskisine nazaran komple böyle bir değişik işler oluyor yani. Bahsedeceğim. Hepsinden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle benim burada tabii ki de doğal olarak en çok rahatsız olduğum mesele şu. Abi 2004 yılında yapmışsın bir yer. Tebrik ediyorum. Kimler yaptıysa ellerine sağlık diyelim. Gerçekten inanılmaz büyük bir tesis. Devasa bir tesis. Binalar tabii ki de akıllara Sovyet SSCB binalarını andırsa da gerçekten başarılı olduğunu söylememiz lazım. Bunu da bu şekilde işletmek ve uzun yıllardır hala devam ediyor olmak da ayrı bir başarı. Vallahi helal olsun. Bu bir. Problemlere değinmek gerekirse, aslında burada problem dediğimiz şeye değinmek gerekirse. Arkadaşlar şimdi burası dediğim gibi 2004 yılında yapıldığı için mobilyalar hala aynı. Yani değişiklik yok abi. Mobilyalar, sistemler, yani bu gelişememiş bazı şeyler. Ha, nasıl gelişememiş diye soruyorsanız da şöyle söyleyeyim. Laptopun şarjı bitiyor. Bitmeden şunu şöyle bir takalım, bir güç alalım. Kusura bakmayın, bölüyorum. Şimdi örnek vermek gerekirse mobilya oturma grubu diyelim. O abi oturma grubu 2004'ten beri aynı. Yani 2004 yılından beri aynı olan bir oturma grubundan bahsediyorum. Değişmemiş abi. Bu sene minderler sırt kısımları değişmiş. Yani minderin sırt artık ismi ne deniliyor bilmiyorum. Çok fazla hakim değilim bu konulara.
Değişiklik mi? Değil. Tabii ki de. Ulan bakıyorsun masa mesela. Salondaki masa küçük masa. Yemek masasından bahsetmiyorum. Resimlerini zaten göstereceğim. Orada da konuşuruz. Abi bu da aynı. Televizyonun konulduğu kısımdan bahsetmem gerekirse o da aynı. Küçüklüğümde tüplü televizyon vardı. Şimdi 720p 1080p arasında bir televizyona geçmişler. Aynı ama. Masa aynı duruyor. Sadece artık tüplü yok ve o var. Televizyonla ilgili şunu hatırlatmamı yapayım. Netflix falan hak getire zaten. Diyelim ki işte PlayStation oynuyorsunuz. Bilgisayara bağlayacaksınız. Onları unutun abi. Yani televizyonlar HDMI portu olmadan Arçelik'le anlaşılmış ya da Arçelik'in belki otel adı altında böyle bir televizyonu vardır. Bilemiyorum. Üretiyorlar çünkü bazen böyle markalar. Bu şekilde tasarlanmış. HDMI portu vesaire yok. Yani işte laptopu getireyim bağlayayım, PlayStation'ı işte bilgisayarı sallıyorum işte. Hiçbir cihaz bağlayamazsınız. Televizyondan da Netflix'i izlemeyi unutun. Öyle zaten bir ihtimaliniz yok. Yemek masasına gelecek olsak abi, yemek masası da aynı. Koltukları da aynı. Yani tabureleri desek daha doğru olur. Ya da sandalyeleri. Yani çocuktum. 6 yaşındaydım, 5 yaşındaydım. Aynı sandalyeler vardı. Şimdi 27 yaşında oldum, hala aynı sandalyeler var. Değişmemiş yani. İnanılmaz bir istikrarla devam ediyorlar. Yani bilmiyorum, yorum size ait. Gerçekten yorum size ait. Banyoları zaten yine dediğim gibi resimlerde göreceğiz birazdan. Rezalet. Abi şu duşakabinin bir altını mı değiştireceksin? Giderini mi değiştireceksin? İşte musluğunu mu değiştir? Abi bir değiştir şunu ya. Pislik içerisinde abi. Gerçekten size samimi bir şekilde söylüyorum. Pislik içerisinde. Bir Allah'ın kulu da yani burada devre mülk sahiplerine de söylüyorum. Abi siz niye dilekçe milekçe yazmıyorsunuz yönetime ya? Siz niye susuyorsunuz abi? Ben anlamıyorum. Ya nasıl yani o muhafazakarlık adı altında o kadar böyle pis duşlar, pis küvetler, pis lavabolar, pis alaturkalar, iğrenç yani, rezalet bir durumda. Taşlar olsun. Gerçekten rezalet abi. Bilmiyorum. Hani buna katlanma oranınız ne durumda gerçekten bilmiyorum. Şaşırıyorum. Sadece tek diyebileceğim şey bu olabilir. Ben gerçekten çok şaşırıyorum çünkü susuyorsunuz abi. Sizler oranın sahibisiniz. Sizlerin bir şeyler yapmanız lazım ki insanlar da akıllansın. Ya evet sıkıntı var falan olsun. Ama muhafazakarlık adı altında çok güzel bir orada çalışma var abi. Dediğim gibi gerçekten herkesi tebrik ediyorum. Çünkü kimse sesini çıkartmıyor. Mutfağa gelecek olursa küçükler, eskiden ben küçükken yani 2005'li 2006'lı yıllardan bahsediyorum. Küçücük böyle minnacık bir buzdolabı vardı. Otellerde olur ya mini buzdolabı adı altında. O tarzda bir buzdolabı vardı. Yanılmıyorsam da 2012-2014 yıllar arası olması lazım. Bir değişimle gidildi. Bir tık büyütüldü. Yeterli mi? Yetersiz. Neden yetersiz? Adam buraya geliyor 15 gün kalıyor.
Normal devre mülk sahipleri için konuşuyorum. 15 gün içerisinde adam yemek alıyor bilmem ne, sürekli dışarı mı çıkacak, alışverişe mi gelecek? Yani buzdolabı da gerçekten yetersiz. Onu da söyleyeyim. Halılar malılar yine 1969'dan 65'lerden kalma halılar. Birazdan az sonra göreceğiz resimleri. Birkaç resim çektim. Yani oranın daire içi en güzel konuşabileceğimiz yer herhalde balkon olur. Çok güzel bir balkonu var. Deniz izliyorsun. O kadar. Başka hiçbir şey yok. Oradaki sandalyeler de hala aynı. Kahverengi bir sandalye modeline geçmişlerdi. Senesini hatırlamıyorum. Tek tük o da kullanılıyor. Geldiğimizde beyaz bir sandalye vardı. Ayağı kırıktı. Hemen aradık, değiştirdik. Bir de onlarda çünkü şöyle bir sistem vardı. Gidenler beni çok iyi anlayacak. Evin kapısını açar açmaz peşine bir adam gelir. Görevli gelir. Ya biz sayıma geldik de. Ya abi yani daireye ne zaman giriş yapılacak? Sallıyorum 5'inde mi? 4'ünde gelirsin, kontrol edersin. Dersin ki bu daire kontrol edilmiştir abi. Adamlar, insanlar dairelerin içine giriyor. La kapı çalıyor, tık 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 tık. Biz eşyalarımızı saymaya geldik. Ki oranın eşyalarını zaten kaç tane aile kullanıyor? Orası da ayrı bir soru işareti. Çünkü herkes benim gözlemlediğim kadarıyla çevreden, eşten, dosttan duyduğuma göre herkes yanına işte çatalını, bıçağını, kaşığını, işte porseleni, bilmem tabağını, ıvırını zıvırını alıp zaten götürüyor. Ki ama yani 2025-26 yılındayız abi. Sen hala 2004-2005'teki sistemine ısrarla devam ediyorsun. Dediğim gibi tebrik ediyorum. Bu da bir istikrardır çünkü. Kapıyı arkadaşlar kapattığınız andan itibaren güvenlik görevlisi geliyor orada görevli. Tık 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 tık. Biz sayıma geldik de. Tamam diyorsunuz, buyurun geç sayın. Ya belki ben valizimi attım. Valizin ağzı açık. Özel eşyalarım var. Ne bileyim yani abi. Yorumlarınızı gerçekten bekliyorum. Özellikle devre mülk sahiplerini bu konu hakkında yorumlara bekliyorum abi. Şimdi geçelim. Bak çok güzel fotoğraflar çektim. Şöyle şunu şöyle büyütelim. Şimdi resimlere dönelim abi. Resimlerde zaten bazı şeyler daha net belli olacak diyelim. Gel abi, geldik. <clears throat> İlk fotoğraf en sevdiğim fotoğraftır. Bu görmüş olduğunuz masa 2004 yılından beri hizmet vermektedir. Çocukluğumdan beri aynı masa, halının şeyi değişir, deseni değişir, devam eder. Aynı masa abi. Hiçbir değişikliği yok. Tamamıyla aynı. Geç. Bahsettiğim koltuk bu. 98 metrekare daire, 55 olması lazım en düşüğü. Yani fark etmez hangi daire tipine sahipseniz bu koltuktan diye koltuk diyebilirsek, sandalyeden, işte kanepeden, çekyattan, artık ismi neyse bunlardan kiraladığınız yerlerde de ya da devre mülk sahibisiniz. Sizin de bunlardan var. Gittiğiniz zaman 15 gün boyunca bunda yatarsınız. Sırtınız, başınız, her yerinizde tutulur. Arka minderler değişmiş. Buradan İhlas Armutlu Tatil Köyü'nün başarısıdır. Gerçekten minderleri, arka minderleri değiştirmişler. Gerçekten ben tebrik ediyorum. Güzel bir gelişme olmuş kendileri adına. Bu minderleri yere koyup böyle iki kişilik yatak yapabilirsiniz ama uyandığınız zaman sırtınız zaten inanılmaz ağrıyacak. Ya şunu değiştir abi bunu artık ya. Tamam, güzel. Hizmet etti. 2004 yılından beri hizmet ediyor bu Kanepe çekyat bilmem ne. 20 sene olmuş. Değiştir abi. Değil mi? Değiştir. Artık tamam, vedalaş. Dediğim sandalye bu. Tabure sandalye. Videoda da başında söylemiştim, videonun başında. İnanılmaz bir sandalye. Aynı yani. Hiçbir değişiklik yok abi ve dünyanın herhalde en rahatsız sandalyesidir bu arkadaşlar. Balkonda böyle 5-6 kişi kalabalık gidiyorsanız kimse bunların üstüne oturmak istemez. Gidenler beni çok iyi anladı. Geç. Evet abi, banyo. Bu banyo milattan önce bir yılda yapılmış olması lazım ki hala burada duruyor. Değil mi? Abi <clears throat> yani şu klozetin oturma yerleri falan bağlantılar zaten hak getire. Sallanıyor artık. At beni diyor, yenile beni diyor ya. 200 lira vereceksin diyor daire başı. 300 lira vereceksin diyor. Adamlar vermiyor. Musluğa gel abi. Şu musluk, şu arkadaş bir inceden değişmiş olabilir ama emin değilim. O kadar oksitli ki benim hafızam ne yazık ki küçüklük hafızam bu muslukla ilgili hiçbir şey tutamamış. Hatırlamıyorum abi. Yalan olmasın. Geçiyoruz. Havalandırmalar iptal zaten. Burada böyle bunun olduğuna bakmayın. Herkes birbirinin kokusunu çekmek zorunda. 15 gün, 7 gün, kaç gün geldiysen. Geç. Bu gider. Duşakabinin gideri abi. Bir rezalet olmuş. Bunu sökersin. 50 lira verirsin abi. Yenisini takarsın en azından. Duşa kabini yenileyemiyorsan buradan yoluna devam edersin. Adamlar onu bile yapmıyor. Çünkü neden? Devre mülk sahipleri olarak ses çıkartmadığımız için. Ben size söyleyeyim. Yani bunları şikayet edeceksin. Yazacaksın abi. Artık oranın ilgili makamına, birimine. Bunlar yenilenecek. Böyle bir şey yok. Geç. Jacuzzi'nin pisliği giren var mı bilmiyorum. Ömrüm hayatım boyunca bir kere girmişimdir. O da 5-6 yaşındayken. Burası da işte havlularımızı astığımız bölge. İnanılmaz bir oksitlenmiş. Bir rezalet olmuş. Değişmiyor. Güzel. Geçelim abi. Mutfak dolabı. Değiştiyse de bunu da inanın hatırlamıyorum. Çocukluğumdan beri hep aynı şeyi hatırlıyorum ben yani. Burada mutfak dolaplarını hatırlıyorum. Bundan adım kadar eminim. Bu değişmemiş. Bu birebir aynı arkadaşlar. Biliyorum. Şunun üstüne eşyaları falan koyardım. Bu bildiğimiz aynı dolap yine 2004 yılından beri hizmet açılmış olup hala da hizmetini yerine getiriyor. Ya burası şey değil ha. Bu arada ben böyle konuşuyorum. Burası kamp değil ha. Ya da ne bileyim burası devletin mevletin bir yeri değil. Burası bildiğimiz özel bir tesis yani. Otele gidiyorsun ya, aynı mantık aslında. Sadece devre mülk şeyi var, olayı var. Yani bunların ben demiyorum 2 yılda bir bunların yenileri gelecek falan filan. Benim öyle bir aksi iddiam yok ama abi bu 20 sene olmuş. Değiş artık be kardeşim be. Değiş bunları.
Gel abi. Evet, Alaturka. Ya Alaturka tuvalet olabilir. Bir şey demem. Yapmışlar. Olsun. Sıkıntı yok. Abi ama şu musluğa baksana ya. Şuradan suyu bir koyuyorsun. Her yerin ıslanıyor. Elini melini yıkayamazsın burada zaten. Aynadaki işte artık eski. Eskiyim ben diyor ya. Ben yaşlandım diyor. Oksit. Şöyle bir görüntü. Değiştirin abi. Bunlar ayıp değil ha. Vallahi bunlar ayıp değil. Bunları değiştirmek ayıp değil yani. Şu giderin haline bak. Bunlar ayıp değil. Bunları değiştirin abi. Ne olur gözünüzü seveyim ya. Bunu da çekmişim. İlkel bir görüntü. Yeni arkadaşlarımız gitse mesela buraya. Hiç Alaturka tuvalet görme ya da böyle bir tuvalet dizaynı görmemiş arkadaşlar gitse şaşırırlar büyük ihtimalle. Der ki bu nasıl tavan, bu nasıl tuvalet falan. Ya biz 2004'ten beri geldiğimiz için alışkınız da buna. Yeni gelenler şok olur. Geç. Aa bak mutfağa çekmişim abi. Şeyi. İsmi aklıma geldi. Buzdolabı. Buzdolabını çekmişim. Bu buzdolabı değişti ama dediğim gibi yetersiz. Ya şunları falan çekmemişim büyük ihtimalle de. Şuralar buralar tezgahlar hep aynı. Buralar eskiden full üstü bunun şeydi, odundu böyle. Orada yazı yazar hatta. Ahşap kısımlarına bir şeyler dökmeyin falan tarzında. Ahşap kısmı altta kaldı. Bu tezgah eskiden full ahşaptı. Yanmalar manmalar bile olmuştur. Sonra değiştirdiler ama musluk falan. Gideri zaten aynı. Çekmemişim ama galiba. Onun giderini çekmemişim. Oksitlenen bir banyodaki şey. Bu da son fotoğraf diyeyim. Bu da yatak odasındaki ne derler buna işte? Dolap diyelim abi, ismini de unuttum. Aynı yani. Şu arkasındaki kısım, duvarlar, yerler falan. Yerleri zaten geçtik de. Abi bir şeyleri değiştir. Şunu söyleyeyim. Şimdi burada ne de olsa doğruları konuşuyoruz. Hani şu doğru şu yanlış falan. Yatak odasında abi şeyi değişmişler. Kendilerini tebrik ediyoruz bu konuda. Neyi değişmişler? Minderini değişmişler abi. Yatağın süngerini değişmişler. Yatak değişmiş ya da diyelim. Daha iyi olur. Tebrik ediyorum abi. Gerçekten emeği geçen, kimin aklına geldiyse bitmişti. O da bitmiş çünkü sonuçta o da bitebilir yani. Bunu gerçekten tebrik ediyorum. Böyle bir durum. İhlas Armutlu Tatil Köyü. Ben size evin içinden bahsettim falan. Şimdi izninizle bir yaz giriş fiyatlarından bahsedelim. Yaz girişler abi 1000 lira senden para alıyor. Diyor ki sen diyor yaz ayında geldin. Yaz ayında da biraz masrafımız var diyor. Her daireden binler lira para alıyor. Şöyle söyleyelim. Bir blokta 20 daire var.
A, B, C, D, E, F, G. 7 adet harfli blok sistemi. Her gelenden biner lira para alıyor. Hesaplaması sende. 1000 lirayı neden aldım mesela, değil mi? Ben size gösterdim işte. Yaz ayındayız da bir şey yok. Hiçbir şey yok işte, gördün. Yazla ilgili ne var abi? Çim biçiliyordur. Abi zahmet olacak zaten, biç. Aidat alıyorsun sen bu insanlardan. Değil mi? Aidat alıyorsun. Denizi temizlersin belki. Kışın hadi temizlemedin diyelim. Zaten yazın insanlar geliyor yani. Denize girecekler ya. Tesissin ya. Değil mi? Çöpler möpler herhalde onların paraları alınıyor. Ki temizlemen lazım. Orası bir tesis ya. Değil mi? Evin önünü nasıl temizliyorsun? Şey mi diyorsun? Belediye gelsin temizlesin demiyorsun herhalde, değil mi? Kendi temizliyorsun. Neyse. Burayı anladınız. Burada bir 1000 liralık bir durum var. Kimine göre çok, kimine göre az. Yorumlar yine size ait. Yorumlarınızı çok ciddi bekliyorum. Gidenlerden, dostlardan, abilerimden, büyüklerimden, ablalarımdan, küçüklerim. Herkesin yorumlarını bu videonun altına bekliyorum. Bu videoyu paylaşalım. Beğenelim, kanala da abone olursak çok mutlu olurum. Çünkü sizler sayesinde bizler sesimizi duyurabiliriz. Keşke benim gibi herkes çıksa konuşsa. Bugün İhlas olur, yarın Mehmet olur, fark etmez. Gidelim konuşalım abi. Anlatalım derdimizi. Sosyal medyalarda duyuralım. Şikayet vara yazıp tık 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 yazmak da olmuyor. Şikayet vara da geçeceğim. Şikayet vara da geçeceğim çünkü kalın bir video bu. Böyle basit bir video değil. Her şey var. 2004'ten beri giden 27 yaşında olan ben adım adım her köşesini dediğim gibi hakimim. Devam ediyorum abi. Aidat muhabbetini zaten söyledik. Sizden aidat alırlar. Para ödersin. Mayıs'la Ağustos sonu Eylül olması lazım. İşte biner lira yaz parası alırlar. Yollarına devam ederler. Böyle bir sistem. Ne sunarlar ne sunmazlar bilmiyorum abi. Evin içinden bahsettik. Fiyatlara girdik. Mobilyaları falan konuştuk. Aquapark kısmına dönelim. Aquapark'ta bir kişinin fiyatı 300 Türk Lirası olmuş. 3 saat boyunca da içeride bulunabiliyorsunuz. İçeride tabii ki de yenilik var mı? Yok. Tam tersi zaman içerisinde ıslanan, çürüyen yerler, efendime söyleyeyim, boruların kalitelerinin azalması, havuzun mermerlerinin kalitelerinin azalması falan filan. Yani orada da kalite yine düşmüş ama fiyat tabii ki de artıyor sonuç olarak. İnanılmaz tuzlu deniz suyu. Yani böyle bir havuz şekli yok. Çok klorlu havuzda yüzdüm de gözüm bu kadar yanmadı. Nefes alamıyorsun. Bir de gece seanslarında falan üstünde kapatıyorlar. İçeride var ya, yani 65-70 yaşında bir abiniz, babanız, dedeniz varsa getirmeyin zaten. Allah muhafaza, insanın kalbini sıkıştırıyor. Nefes alamıyorsun yani, o kadar kötü bir durum. 300 TL, çocuklar için de 150 TL gibi bir yarı fiyatlandırma ücretimiz var. Bunu sizlere belirteyim.
Birazcık da deniz kısmına dönelim. Deniz kısmını konuşalım. Denize alışkın olduğumuz Marmara Denizi. Güzel. Severim. Senelerdir de yüzerim. Öyle pislik pislik çöp pöp karşılaşmadım. Yalan yok. Gerçekten karşılaşmadım. Deniz bildiğimiz deniz yani. Küçüklüğümde de aynıydı. Belki daha az insan vardı. Şimdi daha çok insan var. Tek farklılık bu olabilir. Onun dışında hiçbir farklılık yok. Öyle şikayet vardı gördüm işte feribot geçti dalga oldu falan. Yani eskiye nazaran feribot dalgaları hiçbir şey yani. Ki sayı da azaldığı için öyle dalgada malgada hiçbir sıkıntı yok. Az bir şey yosunlu. Çok nadir de olsa deniz anası görebilirsiniz. Açığa giderseniz daha fazla görürsünüz. Şimdi oradaki bir de şeye değinelim. Orada biliyorsunuz özel, işte özel olduğunu düşünüyorum, biliyorum, öyle hatırlıyorum. İşte deniz araçları kiralayabileceğiniz bir yeri var orada. Tesisin içerisinde. Yarım saat deniz bisikletinin fiyatı 500 TL olmuş. Yani yarım saatin 15 dakikasında zaten açılırsın. Yüzemezsin, geri dönersin gibi bir mantık. Ya da az bir şey gidersin. Az bir şey gideceksen zaten dubaların oraya kadar yüz git. Ya da deniz bisikletini spor amaçlı kullanacaksan mantıklı. Bilmiyorum abi. Fiyat inanılmaz uçmuş. O hamburger dediğimiz yuvarlak simit gibi bir şey vardır ya, oturursun seni tekne dolaştırır. 900 lira olmuş. Düşünüyorum. Yani 9000 liralar olmuş yani. Ki bu sene şunu da fark ettim tabii doğal olarak da fiyatlar o kadar arttığı için. Eskiden her yerde böyle işte deniz bisikletleri olurdu, insanlar aktivite yapardı falan. Gün içerisinde herhalde üşenmedim, bir gün boyunca saydım. 3-4 tane deniz bisikleti ancak gördüm ki eskiden bu sayı belki 50 idi, belki 40'tı. Bilmiyorum. İşte hamburger hamburger günde 1-2 kere çalışır. Onun dışında da bir şey yok. Eskiden oralar var ya, geçilmezdi abi. Deniz bisikletleri, hamburgerler, işte muzlar. Muz bile 600 lira olmuş bir kişi. Ona da binen yok doğal olarak. Çok nadir yani. Bir kere çalıştığını gördüm. 5-6 gün bulundum orada. Bir kere kullanıldığını gördüm o şeyin, eğlencenin. Onun haricinde bir şey yok. Devam edelim. Şeye gidelim bir de. Normal bisikletlerden bahsedelim. Onların da fiyatları artmış. 300-400 liralar olmuş galiba yarım saat ya da bir saat olması. Tam emin değilim, kiralamadım çünkü. Bisikletlerin de sayıları bayağı düşmüş. Eskiden yürürken izdiham olurdu böyle, seni ezerlerdi küçük çocuklar, küçük kardeş. Biz de yapmışızdır zamanımızda. Böyle hızlı hızlı gitmeye çalışan insanlar vardır önünde, bazısına çarparsın falan filan. Hala devam ediyor. Tek sıkıntı şu, artık bunların içerisine scooterlar da katılmış. Kimisi 50 kilometre hızla gider. Biliyorsunuz scooterların. Kimisi 80 kilometre hızla gider. Kimisi 20 kilometre hızla gider. O da şey olmuş.
Ne diyelim? Kötü olmuş. Çünkü hızlanmış yani bu nasıl diyeyim? Sıkıntılı yani, bisikletten daha sıkıntılı bir durum. Bazı küçük kardeşlerimiz de sürüyor mesela. Sıkıntılı. Uyaran da yok. Ben 2022'de 21'de galiba deniz kenarında nargile içiyordum. Beni geldiler gecenin bir vakti uyardı güvenlik ya, burada nargile mi içilir diye. Niye dedim? Ateş var. Denizdeyim. Ateş yakmıyorum. Üstünde olan ateşle işte aktivite yapıyorum kendimce. Ona karşı çıkanlar scooterlulara falan filana. Millet o sahil şeridini böyle bas babam bas diye kullanıyor. Aman dikkat edelim abi. Onu da size söyleyeyim. Bisikletlerden de bahsettik. Şimdi hatırlamaya da çalışıyorum. Çünkü bir prompta sahip değilim. Direkt aklıma gelenlerden yola çıkaraktan sizlere bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Yenilik olaraktan şunu söyleyebiliriz. Elektrikli araçlar için şarj istasyonu kurulmuştu. Biz gelmeden kurulum devam ediyordu. Şimdi de açılmıştır büyük ihtimalle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 adet de şarj istasyonu olması lazım. Yanlış saymadıysam. Güzel olmuş, güzel düşünülmüş. Fiyatlandırma artık neye göre olur onu bilmiyorum. Normal işte dışarıdan aldığınız istasyon fiyatı mı olur? Ekstra İhlas onun içine bir para koyar mı koymaz mı? Bilmiyorum abi, ne yazık ki. Elektrikli araca da sahip değilim. Başka düşünüyorum. Deniz kenarından bahsettik. Bir de şunu söyleyebilirim. Eskiden tabii 2010'lar 2014'ler bayağı eski zamanlarda saat 12.30 1 olduğu zaman şey sesini duymazdık. Araba sesini çok nadir duyardık. Arabalarda normal. İşte kimisi tesisten ayrılırdı. Kimisinin belki işi vardır, bir yere gider gecenin bir vakti. Yani böyle şey olurdu. Ufak tefek araba sesleri olurdu. İnanır mısınız bilmiyorum. 2 gün önce bir genç grup, bir genç arkadaş grubu. Bilmiyorum araba ne, görmedim, bakmadım. Abi o yol var ya, üst yol, su dünyasının olduğu yol. Ya 20 dakika boyunca gittiler geldiler abi, bak böyle. Gidiyorlar geliyorlar çığlık çığlığa falan filan. Abi 20 dakika boyunca bunu tekrarladılar. Bizim zamanımızdaki gençler bunu yapmıyordu. Yani bizim zamanımızda derken ben çocukken benden büyük abilerim bunları yapmazdı. Ben onların yaşına geldim. Ben de yapmadım ama bizim altımız yapıyor abi. 20 dakika boyunca elin saf ya. Yaşlısı var, çocuğu var. Ne bileyim yani abi, gecenin 1.30'u yemin ediyorum yani bir yarış pisti gibi orası kullanılıyor abi. Bir Allah'ın kulu da ses çıkartmıyor. O da ayrı bir nokta. Ha ben uyuyamıyor olsam, rahatsız olsam ararım yönetimi ama benim oturduğum için sadece sese şaşırdığım için bunu size anlatıyorum. Yanlış anlaşılma da olmasın. Yoksa sıkıntı olsa tabii ki aramam lazım. Evet abi ben rahatsız oldum. Ama illaki duyup da rahatsız olan insan sayısı vardır yani. Çünkü benim dikkatimi çekti. Orası bildiğin Caddebostan olmuş. Caddebostan sahili olmuş o kısım. Üst taraf. İmkan olsa belki sahilde de dolaşacaklar.
Böyle bir şikayetten bahsettik. Sorundan bahsettik diyelim ya da eskiden farklı olarak. Onun dışında zaten dediğim gibi her yer aynı. Hiç farklılık yok. Üst kısımlara geçmiyorum. Üst kısımların çünkü yeni ikinci etap diye adı altında daire falan sattılar oralarda. Şu anda 8,5-9 yok 8,5-9,5 milyon arası falan da bir rakamlar konuşuluyor sahibinden de. Bakabilirsiniz. Oranın tabii ki de ev dekorasyonları vesaire farklı yani. Orada gerçekten güzel bir şey var. Durum var. Mobilyalar falan iyi. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanala da abone olursanız tekrardan çok sevinirim. Sizlere sadece ekstra olarak şunu söyleyeyim ve konuyu kapatayım. Şikayetler.com'a girip birçok şikayette görebilirsiniz. Sadece ben şuna şaşırdım. Şubat ayında giden bir ev sahibi ya da kiralayan biri, bir vatandaş şeylerle karşılaşmış. Tahta kurularıyla karşılaşmış. Onu hiç çözemedim abi. Yani hep yazın giderim. Bir tanesine bile denk gelmedim. Artık nasıl bir şanssızlık olmuş diyelim. Ona denk gelmiş. Bu kadar. Yani varsa istediğiniz bu Armutlu konusu hakkında soru varsa soru alalım. Soruları bir mentionlarız. Onu da ekstradan böyle bir kısa cevap şeklinde 5-6 dakikalık bir video dökeriz. İhlas Armutlu muhabbetini kapatırız. Gidenlere saygım sonsuz, gitmeyenlere de saygım sonsuz ama gitmeden önce bunları bilin, bunlara göre hareket edin. Yani aklınızda bulunsun. Dikkat edin derken aklıma bir şey daha geldi. Onu da söyleyeyim, öyle kapatayım. Kusura bakmayın. Eskiden, çok eskiden yani 2006-2010'lu yıllarda etrafta böyle çevrede çok market yoktu işte. Arabanda yoksa sen bitiyordun. İşte İhlas'ın AVM'sine girerdin. 10 liraysa 20 liraya alırdın. 15 liraysa 18 liraya alırdın. Şimdi fiyatlandırma yakın olmuş. Neden? Çünkü hemen dışarı çıktığın zaman sağda da var market, solda da var market. Bu çok güzel olmuş. Dondurma fiyatları falan da çevreyle aynı. Hiçbir farklılık yok. Bu da tabii ki de işte marketlerin açılmasıyla birlikte bunlar, fiyatlar böyle iniyor diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.